Mesajlar alıyorum. Şu an bazı ailelerle irtibattayım. Bunun yerine derileri yüzülen bebekleri, kolları kesilen anneleri ve yakılarak öldürülen insanları görüyorlar dedi. Suları akmıyor ve ışık yok. İsrail elektrikleri keserek bir savaş suçu işledi. İnternet kısıtlı, ailelerinin sağ mı ölü mü olduğunu bilmiyorlar.
Selamünaleyküm Lauren kardeşim. Davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ümmet olarak gerçekten zor günlerden geçiyoruz. Filistin'de kardeşlerimizin evlerinden çıkarıldığını biliyoruz. Bebekler ölüyor. Gıda kaynakları, su ve elektrik kesiliyor. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bir gazeteci olarak birçok kez o insanların arasında bulundunuz. Olaylara her iki taraftan da bakma şansınız oldu. Bu konuda medyada birçok haber var. Bize orada gerçekten neler olduğunu anlatabilir misiniz?
Şu anda yaşananlar Filistinlilerin, özellikle de Gazze'dekilerin elli aydır, elli haftadır yaşadıkları bir şey değil. elli yıllık bir mesele, elli yıl. Bu yalnızca on günlük bir çatışma değil, iki haftalık değil. Bu olaylar bir hafta önce başlamadı. Buradan çıkardığım ifade bu. Bu, Filistin halkı için kaynaklarının ve topraklarının Siyonistler ve Siyonizm tarafından kasten ve haince çalındığı oldukça uzun ve acı bir dönemdir. İsrail, ahlak dışı bir şekilde buradaki insanlara hükmetmeye çalışıyor. Aslında bu yeni bir şey değil. Dün gece Gazze'deki arkadaşım Yasah'le konuştum. Allah onu, ailesini ve tüm kardeşlerimizi korusun. Amin. Neredesin diye sordum. Evimizin dışındayız dedi. Oğulların nasıl dedim. Onun iki oğlu var. Vallahi kardeşim mücadele ediyorlar. Onlar yalnızca bebek, çok küçükler ve daha on yaşında bile değiller. Onlara baktığımda şu an ödevlerini yapıyor olmaları veya sahilde oynamaları, çocuk parklarında olmaları, eğlenmeleri gerekir diye düşünüyorum dedi. Bunun yerine derileri yüzülen bebekleri, kolları kesilen anneleri ve yakılarak öldürülen insanları görüyorlar. Bu nasıl bir çocukluk dedi. Bunu hayal etmenizi istiyorum. Şu an suları akmıyor. Yudum yudum içiyorlar. Bugün yalnızca üç yudum su içtim. Bugün bir bardak su içtim diyorlar. Hepsi bu. Elektrikleri de yok. İsrail elektrikleri keserek bir savaş suçu işledi. İnternet kısıtlı. Aileleri sağ mı ölü mü bilmiyorlar. Evlerinden çıkmaları söyleniyor. Bu sebeple dün akşam bombalara rağmen sokaklarda yatan aileler biliyorum.
Subhanallah.
Şu an Filistin'deki kardeşlerimizden mesajlar alıyor musun?
Evet, mesajlar, e, mesajlar alıyorum. Şu an bazı ailelerle irtibattayım. Mesajları bizim için dua et, bu son günümüz olabilir şeklinde. Onlardan biri de Muhammed Azure. on yıl önceki bir İsrail füze saldırısında bacaklarını kaybetmiş. Kendisi tekerlekli sandalyede profesyonel bir basketbolcu. Bu bizim son günümüz olabilir, bizim için dua et dedi. Sokakta bazı anne babalar evlerine bildirilerin bırakıldığını söylüyor. Fakat biz burayı terk etmeyeceğiz diyorlar. Bazı arkadaşlarım bana nasılsın, senin moralin nasıl, iyi misin diye soruyorlar. Vallahi beni duygulandıran şey bu oluyor. Beni duygulandırıyor çünkü bana iyi misin diye soracak kadar güçlü bir imanları var. Ben burada, İstanbul'da lüks içinde yaşıyorum. Fakat onların imanı ümmeti düşünüyor. Peki biz ümmet olarak onları düşünüyor muyuz?
Aralarında Justin Bieber gibi ünlülerin de bulunduğu batıdaki pek çok kişi İsrail'e destek mesajları yayınladı. Hamas sivilleri katletti, İsrail bu yüzden saldırıyor, bu meşru müdafadır diyenler de var. Olaya böyle bakabilir miyiz? Gazze'ye yapılan tüm bu bombalamalar bu şekilde haklı gösterilebilir mi?
Justin Bieber ve onun gibi insanlar, şşş, sessiz kalmalılar. Sizler ağzınızı açmayın. Filistin kelimesini bile telaffuz etmeyin. Edemezler de zaten. Bu kelime dudaklarının arasından kayıp gider. Çünkü onlar ne olup bittiğini bile anlamıyor. Filistin halkının mücadelesinde Filistinlilerin kim olduğunu araştırmayan birinin şu anda olup bitenler hakkında yorum yapmaya bile hakkı yoktur. Çünkü onların halkın yaşadığı acılar hakkında hiçbir fikri yok. Subhanallah. Bu meseleyi tam anlamıyla bilmeyen ünlülere, internetten yorumlar yapan barlardaki, batıdaki insanlara, trollere susun demek istiyorum. Bu sizin vaktiniz değil, sessiz olun. Eğer ben evinize gelsem, euzübillah, eğer ben evinize gelsem, karınızı dövsem, çocuklarınızı öldürsem ve sizi evinizden atsam, yıllar sonra kapıyı tekmeleyip eve girmeye çalışsanız ve burası benim evim deseniz, şimdi burada kim neyi savunmuş oluyor? İnsanların topraklarını işgal ettiğinizde, kasıtlı ve sürekli olarak İnsanları öldürdüğünüzde, onları insan haklarından mahrum bıraktığınızda artık meşru müdafadan söz edemezsiniz. Bu meşru müdafaa değildir. Her zaman yapmak istedikleri şey buydu. Birkaç hafta önce Netanyahu Avrupa Birliği'nde veya Birleşmiş Milletler'de yer aldı. Daha birkaç hafta önce Netanyahu Birleşmiş Milletler'de çıkıp üzerinde Filistin'in tamamen silinmiş olduğu bir harita gösterdi. Bu onlar için bir bahaneydi. Bunu çok önceden planlamışlardı. Yapmak istedikleri şey buydu. İsrail medyasının, Siyonist politikacıların ve sözde İsrail destekçilerinin söylediği sözlere dikkatle bakın. Filistinlileri yok edin.
Çocuklarını öldürün, topraklarını alın, onlara acı çektirin, onları Mısır'a sürün. Ne yapmak istedikleri oldukça net. Bu meşru müdafaa değildir. Bu etnik temizlik, nüfusu tahrip etmektir.
Bizler insan olarak birisinin kolunun kırıldığını görsek bile bundan etkileniriz. Peki İsrail nasıl bu kadar acımasız, bu kadar zalim olabiliyor? Bu zalimler bu korkunç eylemleri yaparken ne tür bir düşünce yapısına sahipler? Akıllarından neler geçiyor?
Bu çok güzel bir soru. Birinin incindiğini görüyor ve o kişiye karşı hiçbir şey hissetmiyorsanız buna insan dışılaştırma denir. Ve Siyonist devletin kurulduğu bin dokuz yüz kırk sekiz yılından bu yana bir insan dışılaştırma süreci yaşanmaktadır. Kendi mecralarında Filistinlilerden ve genel olarak Araplardan her zaman iki bacaklı sığır olarak söz etmektedirler. Kendi kaynaklarında bu şekilde bahsediyorlar. Oradan oraya güdülmesi gereken hayvanlar olarak. Aslında tüm halkımızı, Müslümanları, Arapları, Filistinlileri gerçek insan olarak görmüyorlar. Bu çok çok tehlikeli bir şey ve bu yaklaşan soykırımın habercilerinden biridir. Soykırıma giden e, on adım isminde ünlü bir liste var ve bu listenin sonuncu maddesi diğerinin tamamen insan dışılaştırılmasıdır. Yani Filistinli çocukları çocuk olarak görmüyorlar. Onları Hamas destekçisi olarak görüyorlar. Hiçbir zaman altı yaşında bir çocuğun bir seçimde oy kullandığını görmedim. Ve bu arada bu konuya değinmişken bir şeyi netleştirebilir miyiz? Gazze'nin bir açık hava hapishanesi olarak anıldığını duymuşsunuzdur. Aslında böyle değil. Gazze bir toplama kampı. Doğru terimleri kullanalım. Diğer tarafın bu terimleri beğenmiyor olması bizi ilgilendirmez. Bizim doğru olanı kullanmamız gerekir. Gazze'nin neden bir toplama kampı olduğunu açıklayabilir miyim? Çünkü bu nokta çok önemli. Önce hapishaneden bahsedelim. Hapishane suçluların gönderildiği yerdir. Yani hapishane olarak bahsettiğiniz zaman durum şuna dönüşür. Aa, o halde Filistinliler suçlu ve hepsi Gazze isminde bir hapishanede tutuluyor. Suç işlememiş olan hiçbir erkek, kadın ve çocuk suçlu değildir. Devlet onları hapsedemez. İkinci olarak hapishanede hapishaneden sorumlu olan kişi günde üç öğün yemek vermelidir. Hapishanedekilerin sağlık hizmeti alma hakları vardır. Temiz suya erişebilmelidirler. Ve burada çok önemli bir nokta var. Dış dünyadan, ailelerinden ziyaretçileri gelebilir. Ve hapishaneden bir çıkış tarihleri vardır. Bunların hiçbiri on altı yıldır hukuksuz bir kuşatma altında olan Gazze halkı için geçerli değildir. İnsanlar bunun ne anlama geldiğini anlamış görünmüyor. İsrail'in deniz ablukasını aşarak Kıbrıs'tan Gazze'ye giden bir teknedeydim. Gazze'ye ulaşmanın tek yolu budur. Gazze'de bu işe yaramaz uluslararası hukukta kutsal sayılan bir alanda balık tutuyorlar. Burada balıkçılar sürekli olarak sudan bombalanıyor ve öldürülüyorlar.
Yani ne içeri girmek ne de dışarı çıkmak mümkün. Havaalanı yok, raylı sistem yok. Oradaki insanları bir yerden bir yere götürebilecek herhangi bir otobüs yok. Toplama kampı, bu kısmı dikkatle dinleyin, siyasi inançları, dini inançları, görüşleri, etnik kökenleri nedeniyle erkek, kadın ve çocukların dış bir güç tarafından baskıcı koşullara sıkıştırıldığı ve burada da şiddete maruz bırakıldıkları alan anlamına gelir. İşte Gazze'li insanların yaşamış olduğu ve şu anda da yaşadıkları şey tam olarak bu. Ortada bir toplama kampını bombalayan Siyonist Yahudiler var. Tebrikler.
Bu topraklar tarih boyunca farklı dönemlerde Yahudilerin, Hristiyan ve Müslümanların egemenliği altında olmuş. Peki bu toprakların en huzurlu dönemi ne zamandı ve neden?
Kudüs'te huzur ihtimalinden söz ettiğimizde tarihte üzerinde düşünmeye değer birkaç an olduğunu görüyoruz. İlk ele alacağım konu Ömer radıyallahu anh'ın Kudüs'ü fethi olacaktır. Haçlı Hristiyanlar bin yıl önce Kudüs'ü aldıklarında tüm Yahudileri ve halkı katletmişti. Ömer radıyallahu anh ise Kudüs'e geldiğinde Hristiyan kilisesinde ibadet etmeyeceğim, dışarıda ibadet edeceğim. Çünkü bu kilisenin de var olmaya hakkı var. Burası tarihin bir parçası ve burada namaz kılarak bu kilisenin elinizden alınmasına müsaade etmeyeceğim demişti. Ve halen Hristiyanlığın en kutsal yerlerinden biri olan Kutsal Kabir Kilisesi varlığını korumaktadır. Köşede de Ömer Mescidi adında küçük bir cami var. Bunu Yahudilerin Hazreti Muhammed'in dostu tarafından gerçekten memnuniyetle karşılandığı bir dönem takip etti. Bunu biliyor muydunuz? Tekrar hoş karşılandılar, Subhanallah. Sonra Osmanlı geldi ve beş yüz yıl boyunca üç dinin bir arada olduğu müreffeh bir toplum oluştu. Subhanallah. Yani aslında bu mümkün ancak Siyonizmle birlikte mümkün değil. Çünkü Siyonistler bunu istemiyor. İstedikleri şey bu değil. Onlar yalnızca bir Yahudi devleti, Yahudilere ait bir Kudüs oluşturmak istiyorlar. Hristiyanları ve Müslümanları orada istemiyorlar. Bu konuda çok net olmalıyız. Çünkü onlar bu konuda çok net.
Peki oradayken unutamadığınız bir olay yaşadınız mı? Gazze'de şahit olduğunuz, unutamayacağınız anlar oldu mu?
Evet, oldu. Birkaç yıl önce Beyt Hanun şehrindeydim ve İsrail rejiminin oraya ördüğü dikenli telden oluşan sahte sınırda yaşayan bir aileyi ziyaret ettim. Burası bir garaj gibiydi. Bir garajda yaşıyorlardı. Garajınızın büyüklüğünü üçle çarpın. on iki kişilik bir aile burada yaşıyordu. Evin annesi beni çocuklarla ve genç Yasin'le tanıştırıyordu. Bacaklarının her yerinde beyaz fosfor yanıkları vardı. Korkunç. on altı yaşındaki diğer oğlunsa satmak için çöp toplaması sebebiyle İsrailli bir keskin nişancının attığı kurşundan dolayı korkunç, yeni oluşmuş bir yara izi vardı. Küçük bir kız çocuğu vardı. Sürekli bu hareketi tekrarlıyordu. Annesi son savaştan beri hiç konuşmadı. Savaş bunalımı ya da travma sonrası stres bozukluğu yaşıyor dedi. Ve konuşmamız böyle devam etti. Sonra e, ezan okundu. O zamanlarda Müslümandım. iki bin on iki yılıydı. Arka odaya gittim ve ağlamaya başladım. Allah'ım bu olamaz. Allah'ım lütfen onlara yardım et dedim.
Anne geldi ve elini omzuma koyarak "Canım, neden ağlıyorsun?" dedi. Sizin için ağlıyorum. Ağlıyorum çünkü bundan nefret ediyorum. Bunu yaşamanızdan ve elimden hiçbir şey gelmemesinden, bu şekilde yaşamak zorunda olmanızdan nefret ediyorum dedim. Bana bizim için ağlama. Allah bizimle olduğu için biz çok mutluyuz ve sebat ettiğimiz takdirde Allah bizi cennetine alacak dedi. Elhamdülillah.
Maalesef Müslümanlar olarak bu olayları evlerimizde çaresizce izliyoruz. Ben ne yapabilirim diye soran bir Müslümana ne tavsiye edersiniz?
Medya artık İsrail roketleri tarafından kafaları kesilen bebeklerin ölümleriyle dolu. Bir annenin çığlıkları, acıları ve babalar ölüyor. Yatak kalmadığı için yol kenarlarında kan kaybediyorlar. Bütün alanların yok edildiğini görüyoruz. Duman havayı dolduruyor ve insanlar ağlayıp kaçıyor. Umudunuzu kaybetmeyin. Allah inananlarla beraberdir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem birkaç sahabesiyle bir dağa çekildiği o savaşta neler söylediğini biliyoruz. Düşman onunla dalga geçiyor ve şöyle diyordu. Bakın, ünlü savaşçılarınızdan kaçı öldü? Arkadaşlarınız ve aileniz öldü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Onlara söyle. Fark şu, bizim ölülerimiz cennette, sizin ölüleriniz ise cehennemdedir. Allah Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda öldürülenler için ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler buyurmaktadır. Bunu bizzat arkadaşlarının şehadetlerine şahitlik eden kardeşlerde gördüm. Gömülmelerinin üzerinden yedi yıl geçmesine rağmen arkadaşlarının bedenlerinin hala çürümediğinden ve onlardan mis kokusu geldiğinden bahsetmektedirler ve vallahi kardeşlerim, Filistinliler diğer savaşlarda melekleri görüyor. Beni arayıp şunları söyleyen arkadaşlarım oldu. Kardeşim keşke burada olsaydın, ben de seni severim ama neden bombaların altında olmamı istiyorsun ki dedim. Onlar da vallahi sekine indi ve melekler aramızda diyorlardı. Subhanallah, mucizeler vardır. Allah'a güvenin ve kalplerinizi güçlendirin. Vakit ağlama vakti değildir, sebat vaktidir. Vallahi sözlükte sebat kelimesinin yanında tek bir kelime olmalıdır. O da Filistin'dir. Bu zamanda kardeşlerimizi de unutmayalım. Şeytan umutsuz hissetmemizi istiyor. Umutsuz olmamızı istiyor. Hayır, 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 hayır. İslam bu değil. Telefonu kenara koyun ve seccadenizin başına gidip oturun. Namaz vakti olup olmaması önemli değil. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kudüs, Ya Selam, Allah'ım zulme uğrayanlara zafer nasip eyle. Kullarına, hizmetkarlarına zafer nasip eyle. Allah'ım hepsine rahmet ettiğin zikrinizi yapın. Kalplerinizi zikirle güçlendirin. Allah zalimlere lanet etsin. Allah Filistinlilere zafer nasip etsin. Amin.